Aa. Ana.
Ee, ilk defa ceza alacağım.
Ceyda bunun üstüne giyeceksin bir de pişecek.
Dani niye gitti?
Getir çocuğum. Ay.
Dani niye gitti?
Bilmiyorum, Tankut görmedim. Hadi bakayım.
Ceyda.
Cezalısın.
Bak Ceyda'cığım bir şey
Söyleyin, son kez söyleyeyim.
Hadi bakayım derken.
Bak Ceyda giyme dur sokma.
E damatlar evini göstermiyor.
Hiçbir zaman senin ağlamana duygu sömürüsü demedim. Yalan dedim, bunu unutma.
Bana böyle bak. Adnan.
Bak Ayça'ya özellikle söyleyin. Diğer tarafa
Aa, Ceyda da ceza yemiş.
Ceyda niye ceza yemiş?
De çok komik oldu yalnız o.
O ne yiyor ya?
Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Konuştu benimle.
Senin böyle şeylerin var mı?
Melis benimle konuştu.
Cezalı bu.
Şunu düzeltsenize biriniz, valla giyemedim.
Erdem ya.
Ya o nasıl bir yemek ya?
Konuştu.
Allah'ım tepsiyi önüne almış da yiyor ya. Ay.
Mehtap.
Yok yemeyeceğim.
Hmm. İğrenç.
Aa bizi görüyor mu onlar? Adnan gel dolaba da verelim Adnan.
Vah vah yazıkları be.
Barıştık mı diyorum?
Melo.
Konuşuyor musun?
Ya Allah'ın aşkına ya.
Melis.
Sağ ol kardeşim.
Bir tek de Melis'e veriyor.
Ne kadar güzel gözüküyor.
Benimle konuşuyor.
İlk defa böyle izliyorum.
Bunlar niye ceza almıyor?
Saçların çok güzel olmuş Melis.
Melis sana veriyor.
Sağ ol bir tanem.
Oo.
Ne oldu, yayın açık mı kaldı?
Ayça nerede?
Ayça'dan haberim yok.
Kesildi.
Elime konuş.
Dani. Barıştım ben de. Tankut'a sorsana, Tankut'una sorsun. Ben de barıştım.
Tankut abi. Dani ile ve Ayça'ya gördüğünde söyler misin abi? Lütfen ve lütfen Ceyda ile hiçbir yakıştırma yapmasınlar. Seninle sabah konuştuğumuz muhabbeti biliyorsun.
Aa ben yakıştırma yaptım mı Dani?
Ben o, hediye, o hediyeleri o hediyeleri gönderen buradan alıp götür sen götür diyen sen olduğunu da söyler misin abi?
Kimseye yakıştırma yapmadım. Vereyim mi kek?
Benim. Yapıcı olmak için konuştuğumuzu biliyoruz değil mi?
Kek vereyim mi? Yer misin kek?
Ya inanmıyorum ya, hediyemi küpemi bozdu ya.
Hayır, bunun modeli böyle.
Ya bu kadar da kıskanç olmaz bir insan ya.
Şunu içeri Yemin ederim ki koparmadım Mehtap, söyler misin?
Bu kadar da bir insan kıskanç olmaz. Kıskanç.
Kime söyleyeyim? Bir şey söyleyeyim mi? Hediye göndermişler aslında Ceyda'ya. Bu bence ağızlık. Gel buraya. Ağızlık göndermiş. Şu ağzını takar.
Bravo Ceyda. Bardağı kırdın.
Ya Ceyda'ya gönderenler de kabahat.
Gönderen de suç aynen yani. Dilek ağacını ağacı kökten yıktı.
Kaş yapayım derken Melis.
Neyse çok ayıp öyle söylenir.
Ya var ya gözünüz kaldı yemin ederim. Kıskançlıktan gözünüz kaldı, gözünüz.
Şu ayağındaki topukluları çıkar da öyle gel Melis istersen.
Tadı kalmıyor kanka.
O zaman gösteririm ben sana.
Öyle söylenmez, arkasından konuş.
Efendim canım. Nasılsın? Nasılsın yalnız ben senden ağrım.
Adamlar ağızlık göndermiş ya, kocaman ağızlık. Küçücük ağza.
O gözlük bir kere ağızlık değil.
Kocaman ağızlık
Sen kendi ağzını kapat.
Bu ne biçim şey ya?
Benim o kadar küçük ağzım, büyük ağzım yok ki.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya Allah aşkına şu konuşuyor. Buna neden ceza vermiyorsun?
Gördünüz mü Ceyda'nın falları? Nur Ceyda'nın e, oyuncağını yere fırlattı.
Öyle mi Nur? Yere mi fırlattın?
Akşam.
Evet.
Ceyda da kendi çerçevelerini düşürdü.
Yanlışlıkla düşürdüm.
Buraya... Bunu niye aldım ben elime?
Ceyda çikolata.
Otur kız.
Ya Allah aşkına bu kız benimle konuşuyor ya.
Kırılacak şey.
Nasıl ceza almıyor ya?
Haberi olsun Ceyda, bak yiyorum.
Ya
Annem, şunu tatlına
Annem aç aç aç.
Öf, ya bu kız var ne kadar dağınık geldi, hediyelerini bile toplamadı ya.
Ceyda ablacığım, Ceydoşumuz, tatlımız, bal. Of, çok uzun ya.
Miyav miyav. Miyav.
Kıskandınız, kıskandınız.
Tamam
Ha sen beni şu an kale almıyor musun yani? Bu mudur? Bunlara benim için ceza aldığını, göze aldığını söyleyemiyor musun yani?
Bana mı dedin abi?
İşte gör kızım bize malzeme veriyor.
Ha, mi yapıyorsun bana? Ne oldu abi? Bana iş mi atıyorsun? Ne oluyor?
Ya. Dani'nin sesi geliyor uzaklardan böyle kulağımı kulağımı böyle dokunuş
Ah canım. Vallahi kafayı yemiş yala.
Ah Danikom, keşke şimdi burada olsaydı ya.
Ya sen ne dediğinin Bak ben böyle şeylere
Zamanında adam
Gel gidelim ilgi gösterelim.
takarım ha.
fotoğrafıyla dans etmiş bir adam.
Dani burada olsaydı şimdi var ya, ona sarılsaydım, öpseydim.
Bak ben ciddiyim.
Ah Dani ya. Uzaktan böyle Tankut, Tankut, sana bana ihtiyacı var Dani'nin.
Tankut, ben ciddiyim şu anda, beni kale-
Almıyor tabii ki sinek dedi.
Gidip baksana Dani orada mı abi?
Sana sinek dedi.
İçeriden mi koruyor?
Gidip bak bakayım Dani orada mı?
Ben ciddiyim diyorum bu konuda.
Allah Allah.
Bak ben şaka yapmıyorum şu anda.
Sen biliyor musun bir şey?
Dani nerede?
Sanki Dani Tankut, Tankut, Tankut diyor.
Aha.
Çekil şuradan. Çekil. Benimle kimse dalga geçemez.
Ne yaptı yere?
Çekilir misin? Ben sana ciddi olduğumu söylüyorum. Sen hala dalga geçmeye, kale almamaya devam ediyorsun. Ben ciddiyim. Sulu şakalardan hoşlanmıyorum.
Neyse,
Eve gideceğim.
Hasta değilsin galiba bugün.
Adnan.
Yapma dediğim halde yapıyorsun aynı şeyi.
Adnan gel hele yakınıma otur kardeşim ya gel ya.
Farkında mısın?
Ben...
Ya insanların benimle dalga geçmesi hoşuna mı gidiyor?
Kim seninle dalga geçiyor ya?
Ne demek ya vızıltı geliyor? Yapma diyorum.
Cezalısını herkese yapıyoruz bunu. Cezalı herkese yapıyoruz bunu. Bir tek sana yapılmış bir şey değil bu.
Ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
Niye?
Az önce rahatsız olduğumu söyledim. Sinek vızıltısı diyemezsin bana.
Cezanı mı kabul etmiyorsun?
Ben senin için buraya geliyorum, ceza almayı göze alıyorum. Sen beni kale almıyorsun. Bu ne cüret?
Sen şu anda gerçek misin?
Evet gerçeğim.
Ne cüret.
Evet.
Dani ağzından çıkan kulağın
Biz bir, bir şey diyeceğim. Biz birbirimiz için ceza almaya göze almamış mıydık?
Tamam.
Ee, senin şu an yaptığın şey ne?
E sen dalga, ben şaka yapıyorum, ne olacak?
Şaka e, kapasiten mi dolmuş durumda şu anda?
Ben şu an bugün şaka kaldırmak istemiyorum.
Niye? Ne oldu? Hayır olur.
Şuraya geldim, sana bir hediye getirdim.
Evet gördüm, çok hoşuma gitti. Koydum oraya.
Bak az önce dedim ki Tankut yapma, ben bunu ciddiye alıyorum dedim. Tamam mı? Benim için ceza almayı göze alan bir Tankut'u istiyorum şu anda dedim. Sen hala sinek mırıltısı deyip duruyorsun benim için.
Kendine gel.
Sen kendine gel.
Ben kendimdeyim.
Ben ilk başta Tankut abinin yaptığı şakaya karşı Dani'nin de şaka yaptığını düşünüyordum. Fakat durum öyle değil. Bayağı bildiğiniz yani ciddiydi. E, ciddi olduğu yanı da anlayabiliyorum ama abarttığı yan da bir o kadar fazlaydı. Tankut abi bugüne kadar zaten hep onun yanında. O bunu bile bile Tankut abiye herkesle beraber senin de üzerime geliyorsun demesi yanlış. Çünkü ne olursa olsun o ona şaka da yapsa daha sonrasında onların birleşmesini hepimiz biliyoruz. O senin kocan olacak adam. Onun yaptığı şakalara alınma zaten Dani.
O kadar saat uğraştım ben onun için ya. Diğerlerinin arasında böyle ha ev bu. Tamam. Ha, koleksiyona dahil.
Ha, onu Hazal Emre yapmış.
Bu mudur yani?
Hazal Emre yapmış. O da buraya bırakmış.
Ya bana ne Hazal'la Emre'den ya? Bana ne?
Daniko.
Bak ben birisine e, eğer değer veriyorsam karşılığında aynı değeri beklerim. Tamam mı? Yani ben seni özene bözene bu kadar yüceltiyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum bizim için. Sen de özenli göster, yani özenli davran.
şey Ben bunun için hiçbir şey yapmıyorum. Özenli davranmıyorum, değil mi söylüyorsun bana şimdi? Hadi görüşürüz.
Herkes geldi, geldi bir Hazal gelmedi.
İyi ki bir ceza yedik.
Hoş geldin yok mu adaşım?
Hmm. Ben de cezalıyım.
Arkadaş evde tek ceza almayan kişi benim. Cezaların dışında her bir ben konuşuyorum.
Abi herkes konuşuyor.
Bak konu nereden nereye sıçrıyor?
Ama sen her zaman burada oturursun.
Vızıl, Vızıltı dememden başladı.
Aramız Şu anda e, tartışıyoruz diye gittin oraya oturdun ya.
bak, konu Fızıltı, fızıltıdan başladı. Hediyelerimi herkese aynı yere koyuyorsun devam etti.
evet.
Şimdi de başka yere oturduğundan devam ediyor.
Sen bana çünkü bilmiyorum.
Sen...
Bazen özenli davranmıyorsun.
Özenli davranmıyorum. Allah Allah. Benim başka...
Evlilik teklifini kabul etmedim diye mi böyle yapıyorsun?
Yok, alakası yok. Ben ondan dolayı böyle bir şey yapmayacağımı zaten söyledim. Kaldı ki madem sen hatırlattın bu durumu, evlilik durumu sen hatırlatıyorsun madem ki.
Hı.
Yani hem suçlu hem güçlü durumda düşüyorsun şu anda.
Niye suçluymuşum ya?
Evlenme teklifimi kabul etmemekte. İlk defa benim evlenme teklifim kabul edilmedi bu programda.
Niye kabul edeyim ya? Bunu konuştuk. Hazır hissetmediğim zaman kendime mi şey yapayım?
Hayır, ben zaten buna hak verdim.
Yanlış bir zaman <clears throat> seni mi kandırayım yani?
Ee, tişörtüm geldi.
Ah.
Bugün Daniela o kadar dolmuş ki benim yaptığım şaka bile ona çok ağır geldi. Hakikaten o kadar ağır gelmiş ki beni tabii e, sevdiği için bana patladı. E, ben bunu e, her ne kadar tasvip etmesem de e, ne mutlu ki bana patladı ve ben onu yumuşatabildim. İlişkide zaten önemli olan bu değil midir? Hani onun bittiği yerde benim devreye girmem ve elimizden geldiğince iyi bir şekilde bağlamamız durum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.